Sayın Başkan,
Ben üç kişiye dedim tamam dedim.
değerli milletvekillerim, son bir haftadan beridir yaşananlara bakınca özetle şunu söyleyebilirim. Halkımızın akıl sağlığını Covid salgını değil, bu hükümet bozacak. Geçen hafta sonundan beri başlayan dengesiz karar hali, hali halen daha hükümette devam etmektedir. Özellikle bu konuşmayı Başbakanlık bütçesinde yapma sebebim de Başbakan'a bu konuda ciddi anlamda görev düştüğünü zaten hepimiz biliyoruz. Koordine etme anlamında gerekli orkestra şefi durumunu almadığı takdirde daha çok şeyler yaşayacak halkımız. Ama gelmiş olduğumuz noktada bence hiç kimsenin bunları kabul edebilecek sabrı kalmamıştır. Çünkü dünkü olay yerel vaka sayısından ayrı, dün yaşanan ölümler ve yaşanmaya devam edileceği sanılan bu dramatik durum aslında gelmiş olduğumuz noktada
Yazılabilirim.
Ya.
Ben Keçiler'de de yazdım benden sonra.
kapasitemizin artık taştığını ve farklı uygulamalarla bunun önüne geçmemiz gerektiğini göstermektedir. Ama ne her ne halse geçen hafta sonundan beri, gerek geçen hafta sonu, gerekse bu hafta sonu Bakanlar Kurulu, Sağlık Üst Kurulu'nun almış olduğu kararları budamaya çalışıp budadığı kararları anormal, uygulanamayacak, üretmeyecek duruma getirmiş durumdadır. Yani yapmış oldukları değişiklikler veya ekstra farklı kararlar ne yazık ki aslında işlevi olmayan, hiç de pandemiyi durduracak veya yavaşlatacak sonuçlar doğurmayacak kararlar oldu. Ve bunu da bırakın, kapamış oldukları bölgelerde, özellikle son dün alınan karar sonrası kapanmış olan bölgelerde o bölgenin esnafıyla belediye başkanlarını da karşı karşıya getirdi alınan kararlar. Ve bence çok ciddi bir durumdur bu. Yani göz ardı edilemez. Ne demişti belediye başkanları? Lütfen bizim bölgemizi kapatın. Ama bizim bölgemizdeki esnafı kapatın. Ama oranın halkını başka yere gidip alışveriş yapmaları için veya gidip gelmeleri için serbest bırakın noktasında bir kararla siz e, ilerlediğinizde ne oldu? Ne dedi oranın esnafı? Yanlış yaptınız sayın belediye başkanları dedi.
Benim önerimi geçiyorum. Şimdi vereceğim size önerimi. Önerilerim ileridedir. Sokağa çıkma yasayla alakası yok. Şimdi e, yani Mart ayında yaşanan kapatma şeklinde bir kapanma yapılacaksa o ayrı bir şeydir. Farklı kapanmalar da yapılabilir. Ama net olan şudur. Net olan şudur. Bir defa yani yüz yataklı hastanemiz var diye yüz hastamız olacak da bu yüz hastaya biz bakabileceğiz diye bir şey zaten yok. Onu bırakın, ona bırakın. yüz seksen kişi var deniyor değil mi otellerde? Tem, e, Covid pozitif bunlar. Covid pozitif diye konuşuluyor. Şimdi bir defa e, bu hastalık, ben bilim insanı değilim, sağlıkçı da değilim. Ama bu kadar zaman okuduğumuz bütün makalelerden, yazılardan, arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilerden ve çok da fazla kafa yormadan aslında bizim varacağımız sonuç da şudur. Bir defa bu hastalık ilk müdahaleyle başladığı takdirde önüne geçme daha etkilidir. Yani bazı insanların bağışıklık sistemi sağlamdır. Sen bilemiyorsan, alnında yazmıyorsa onun bağışıklık sisteminin güçlü olup olmadığı, onun nasıl bir tedavi, kaçıncı gün tedavisinin başlayacağını da nereden bileceksin? Gidip insanlarımızı bu defa otellere kapattığımızda ve gerekli bakımı olması gereken şekilde yapamadığımızda da işte ne yazık ki akşamki üzücü olayla karşılaşabiliyoruz. Ben burada birilerini suçlamak istemiyorum. Ama gelinen nokta şudur. Bir defa artık hepimiz, özellikle hükümet, şu, bu şekilde susması lazım. Hastanede bilirsiniz değil mi? Bu resim vardır hastanede. Artık bence hükümet sussun, sağlıkçılar konuşsun. Sağlıkçılar konuşsun. Yani bunu daha ne kadar bekleyeceğiz? Tamam, anlıyorum sizi. Ekonomik sıkıntılar olduğu için ve kapatma konusunda işte sivil itaatsizlikle karşılaşabiliriz deyip de işte bunu yapmamak, anlatmamak yanlıştır. Bir defa elinizde verilerle, bilgilerle, gerekirse ekonomik örgütlerle buluşup durumu anlatacaksınız. Halka da çıkıp anlatacaksınız elinizdeki verilerle. Gelmiş olduğumuz durumu tam tasvirini yapacaksınız. Çünkü oransal baktığımızda artık Türkiye'nin önüne geçtik. Oransal baktığımızda Türkiye'nin önüne geçtik. Rakam vereyim size. Test sayısıyla birlikte oranlayın hepsini. Oranlayın. Rum kesimindeki test sayısıyla oranlayın efendim. Oranlayın. Siz bilirsiniz rakamları. Siz çok iyi rakam hesabı yaparsınız. O zaman yapamıyorsunuz demektir. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Aşı konusundaki, aşı konusunda oransal, oransal değerler iyidir. Ama şu anda test sayısını, hasta sayısını oranladığınızda daha fazladır artık.
Tamam, yüz otuz çıktı değil mi dün? Bizde bin beş yüz, bin yedi yüz yapıldı, yirmi yedi çıktı. yedi bin beş yüz yapılsa beş ile çarpın güneyden fazladır şu anda bizim oranlarımız. Hesap yapmayı bilmezseniz gelin de bakalım yapalım beraber. Ya toplamına nasıl? Nereden bilin ya? Şeydesin, Sağlık Bakanlığı'ndasınız şeyin, Güney'in ya da Türkiye'nin. Ya çok nettir efendim, çok nettir. Lütfen, lütfen. Bir defa halkımız büyük bir tedirginlik içerisindedir. Rakamlarla oynayarak herkesi e, tamam rahatlatın insanları. Ben bir şey demiyorum. Halkı rahatlatmanızı ben istiyorum. Ama yalan rakamlarla, yalan şeylerle, cümlelerle rahatlatmaya kalkmayalım. Alacağımız tedbirlerle, doğru tedbirlerle rahatlatmaya kalkalım. Lütfen bugünden sonra almanız gereken tedbirleri çıkın. Korktuğunuz değil veya çekindiğiniz e, gruplar varsa anlatın. Bence doğru şekilde anlatırsanız herkes anlayacak durumdadır. Bizim ülkemiz insanımız, bizim ülkemiz esnafı her şeyi anlattığınız takdirde doğru şekilde anlayabilecek durumdadır. Lütfen bu organizeyi yapın. Daha fazla ülkemiz insanını tedirgin etmeyin. Hepimiz çünkü gerçekten ciddi anlamda korku içerisindeyiz. İstemiyorum çok fazla yükselteyim ama bugün bunları söylemek zorundayız. Benim oğlumun okulu açıldı, çocuğu gönderdik. Ama bu kadar hastalığın olduğu dönemde doğru muydu Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı? Ben geçen hafta da söyledim. Karar verin ne yapacaksınız dedim. E karar verin ne yapacaksınız dediysem demediydim ya açın yüz yüze eğitime. Güzel bir plan yapın. Online eğitimi başladın demek istedim belki. Ki ben onu demek istedim. Biliyor bak o bizim bakanımız da. Organize etsinler sendikalarla birlikte nasıl yapacaklarsa bu işi. Yanlış oldu yani bu işler. Çok yanlış. Lütfen artık düzeltin bu işi. Ha ekonomik sıkıntılar olabilir, vardır. Ciddi anlamda. Önümüzdeki dönemde zaten başka sıkıntılarla da karşılaşacağız. Daha önce bahsettiğim bütçelerde olduğu gibi borçları geri ödeme konusunda sıkıntılar devam edecek. Çünkü zaten ekonomi düzelmedi. Ama bence danışmanız gerekir. Bu işi bilen uzmanlara ve başka partilerden kişilere diye düşünüyorum. Özellikle Başbakanlık altındaki Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nu bence çok hızlı bir şekilde hayata geçirin, canlandırın. Zaten geçmişte, geçmiş e, altmış ikinci madde de de maddelerde de ben size bunu söylediydim. E, Reel Sektör Danışma Kurulu'nu canlandırın ve nasıl hareket edeceğinizi bence onlarla da paylaşın. Ve bu doğrultuda anlatmaya çalışın her şeyi. Gerek esnafımıza, gerekse halkımıza.
Ne oldu kardeş?
Başbakanlığa düşen görev çok büyüktür bu dönemde.
Başladı galiba.
Tabii ki yeni kurulduk, işte elli günlük, yüz altmış günlük diyebilirsiniz. Ama zaten e, kabinenizdeki pek çok arkadaşımız belli bir süredir hükümette olan arkadaşlar. Yeni bir altyapı ihtiyacınız bence yoktur. Altyapınız hazırdır. Yeni ortaklarınız da bu konuda herhalde size yardımcı olmak istemektedirler. Onları da harekete geçirin. Herkes kendi işine dalmayı bıraksın şu anda. Kendi işleriyle tabii ki ilgilenecekler ama en öncelikli konularımız bence ülkenin ekonomik sıkıntıları ve pandeminin yaşatmış olduğu
Ne oldu abi? Ha.
sağlık sıkıntılarıdır. Bu yüzden e, Başbakan çok hızlı bir şekilde bu konuları organize etmesi gerekir.
Kaplıcadan aldım. Gidelim.
Tabii ki e, bütçesine baktığımızda Başbakanlığın şunu da söylemek isterim. E, bildiğiniz gibi gene aynı daha önce bahsettiğimiz gibi e, Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı bütçesinde olduğu gibi e, bazı kalemler vardır. Örtülü ödenek benzeri keyfi dağıtıma açıktırlar.
Şey diyecekler.
Bu konuda da o rakamları yedek ödeneklere veya gerekirse bahsettiğimiz gibi önceden Acil Afet Fonu adı altında afetlerden, doğal afetlerden zarar gören vatandaşlarımıza yardım için ayırmaları gerekir diye düşünüyoruz. Ee, bunlar kontrolsüz bir şekilde keyfi olarak dağıtılmamalı. Bunu da hatırlatmak isterim. İnşallah bu konuda da bir adım atarsınız Sayın Başbakanım. Diğer taraftan az önce Tolga arkadaşımın bahsettiği gibi istatistik kurumumuzu kurduk. Sayın Müdür Müsteşarımız da buradadır şu anda. Görüyorum kendisini yukarıda. Ee, oldukça e, aktif olmaya çalışıyor ama az önce e, Tolga Bey'in de bahsettiği gibi D P Ö'nün verileri olsun. Onlar geride kalmaktadır. Bence özellikle bu sağlıkla alakalı sıkıntıları giderme konusunda da istatistik kurumu devreye girsin. Bu verileri sağlıklı bir şekilde ilgili kurumlardan alsın ve değerlendirmeyi Başbakan'a hazır hale getirsin. Çünkü net olarak görüyoruz ki e, dediğim gibi az önce de hesabı yanlış yapıyorsunuz. Lütfen artık hesaplarınızı doğru yapın. Halkımıza doğru şekilde hizmet verin. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Manavoğlu.